Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 20 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, cumartesi günleri sihirbaz top falan oynuyoruz. Ben de bu moda bir yenilik katalım dedim. Sizlerle birlikte arkadaşlar 4 büyükler challenge yapacağız. İlk Galatasaray'la başlıyoruz. Yorumlara yazın bakalım gelecek bölüm sırada hangi takım gelsin arkadaşlar. Galatasaray'ın oyundaki en güçlü kartlarını satın alacağız ve sihirbaz top maçına gireceğiz. Bütün Galatasaraylılar bir like'ı devirsin ve Galatasaraylı olmayanlar, takımının gelmesini isteyenler de bir like'ı devirsin. Bir 20 bin like'ı devirelim gençler. Yorumlara da dediğim gibi gelecek bölüm hangi takım gelsin yazın bakalım. Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı, Trabzonspor mu? Ve arkadaşlar dün de yine çok güzel videolar geldi. Kapışma geldi, Brawl Stars falan geldi. Onlar da izleyin. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi gençler 11 kişilik bir yerimiz var. Ve şimdi buraya Galatasaray ilk 11'ini dizeceğiz. Forvetimizde tabii ki gençler şuradan ara diyeceğiz. Lig diyeceğiz. Süper Lig diyeceğiz ve forvetimiz tabii ki Radamel Falcao. Sol kanadımızda arkadaşlar Onye Kuru olacak ve sağ kanadımızda da Feghouli. Arkadaşlar oyunda olan en güçlü kartları aldım. Sonra oyun kurucumuz Belhanda olacak. Ve şuraya da arkadaşlar Emre Akbaba diyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz. Bir diğer orta sahamız Lemina olacak. Ve sağ bekimiz boom 90 Tots Mariano. Bir stoperimiz arkadaşlar Luyindama ve diğer stoperimiz boom Tots Donk. Sol bekimiz de gençler Saracchi değil ya. Sol bekimiz de arkadaşlar Nagatomo ve kalecimiz de arkadaşlar boom Tots Muslera. Oha, bana kiralık da gelmiş. Ama bizde zaten normal harı da var. Muslera diyoruz. Gençler Falcao'nun da tots var ama o satın alınabilir bir tots değil. Görevlerde vardı. Maalesef o yüzden alamıyoruz. Ve bu oyuncuların da hiçbir özel kartı çıkmamış oyunda bu yıl. O yüzden 3 tane totsumuz var. O da Galatasaray'dan çıkanlardan gençler. 86 rating, 100 kimyadayız. Şimdi haydi bakalım Galatasaray 2020 takımıyla maça. Ve gençler rakibimizin takımı geliyor. Haydi bakalım hep birlikte göreceğiz gençler. Buenos Aires FC'ye karşı oynuyoruz. Hemen bir bakalım rakibimizin takımına. Bu mod da göstermiyor, o kadar saçma ki. Morata, Alcacer, Mata, Trigueros, Iniesta, Illarramendi, Raul Albiol, Pique. Vay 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 vay. Tatlı, güzel, hoş bir takım var gençler, efsaneli falan.
Bakalım Galatasaray'la neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şu an dribbling açık. Ben ultra ofensife geçeceğim. O daha iyi. Ve aynen dribbling açık. Rakip yardırabilir kanattan. Iniesta. Hala Iniesta'da. Iniesta alamıyoruz. Ve topu aldık şimdi. Akın beyler diyorum. Gönder Falcao'ya. Dribbling açık. Kaleci kalesinden çıktı. Kale boş. Onyekuru dışarıya. Ya Onyekuru ya. Atsan efsane bir gol olacaktı be. Evet şu an ne açık? Lan almıştım onu ya. Hız açık gençler. Alalım onu. Topu alırsak gördüğümüz yerden zımbalıyoruz. Şimdi pas geldi. Trigueros. O da bıraktı. Mata. Mata'ya vurdurmadık. Luyindama'yla. Şurada bir boşluk var. Şimdi Feghouli. O da bıraktı içeriye. Be Falcao ve gol. Falcao şut açıkken oradan affeder mi be? Ümidi Zibabo man. Boom. Falcao şut açıkken oradan affeder mi arkadaşlar? 1-0 oluyor. Radamel Falcao. Güzel. Hocam bize hep şut versen. Evet ne verdi gençler? Pas gibi görüyorum. Pas açık. Ah! Bala bak. Çocuktaki bala bak. Oy, benden çarpıp birden önüne düştü be. Gençler pasımızı verdik. Mariano şut açık. Yine yakalarsak güzel bir gol atarız. Şurayı gördüm şimdi. Çok güzel bir pas. İçeriği de gördüm. Şimdi Falcao ve gol. Radamel Falcao. Arkadaşlar 2-0 yapıyoruz. Ümidi Zibabo man. Boom. Helal olsun Falcao diyoruz. Şut açıkken rakibin aklını direkt alıyoruz gençler. Evet şu an ne vermiş? Yine mi pas? Alırım onu. Çok güzel aldık. Şimdi pasımızı verdik. Şurayı gördüm. Çek oğlum topu, sen de oyna. Sen de oyna ve Falcao. <laughs> Ümidi Zibabo man. Boom. 3-0 oluyor arkadaşlar. Radamel Falcao. Şut geliştiriciyle Falcao yargısına devam ediyor. Boom. Şimdi maç 3-0. Ne verdi? Dribbling gibi.
Evet gençler, dribbling verdi. Ah, yakaladım hocam, faul. Aynen aynen, durdurma maçı. Arkadaşlar dribbling açık akabiliriz. Lemina. Ah, çok güzel Belliunda ama. Şimdi gördüm şurayı. Arkadaşlar geliyoruz. Pasımızı verdik. Vur Belhanda ve gol. This is Belhanda. 4-0 oluyor. Ümidi Zibabo man. Bu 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 boom. Helal olsun Belhanda. Durma Belhanda. Bastır Belhanda. Evet gençler, 4-0 oldu. Şu an ne açık? Şut gibi gözüküyor. Pas zor ama biraz. Alalım onu. Çok güzel aldık. Luyindama. Mariano. Şimdi Lemina. Verdi pasını. Bir pas daha. Vur Falcao ve gol. Bu ikiliyi de atıyoruz arkadaşlar. Radamel Falcao. Mükemmel bir gol geliyor. 6-0 yapıyoruz. Çok güzel. Bakın gençler, Falcao abandı. Şut açıktı ama o yine pas açıktı. Ama o yine de golünü atıyor. Şu an dribbling mi açık? Şimdi dribbling açık halen bastı topun üzerine, vurdurmadık Luyindama'yla ve gönderiyoruz. Haydi Feghouli, alırsan akarsın. Feghouli aldı. Feghouli gidiyor. Haydi Feghouli. En arkayı gördüm. Onyekuru. Çok tatlı bir gol de. Onyekuru'dan geliyor arkadaşlar. Ümidi Zibabo man. The best in the world. Boom. Onyekuru. Evet arkadaşlar, pas geldi. Roberto. O da bıraktı. Alcacer izin vermedik. Donk. Aman beyler dikkat diyorum. Kaçırmayın onu. Ve rakip de atıyor bir tane. Kaçlıktı lan? İkilikmiş. Alcacer atıyor arkadaşlar ikilik golü. Haydi bakalım 7-2 oldu. Alalım. Oy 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 diyoruz. Topun üzerine bastılar ve gol geliyor. İlk yarı bitmeden rakip toparlıyor 7-4. Vay arkadaş ya. Şimdi topu aldık. Pasımızı veriyoruz. Belhanda o da bıraktı. Onyekuru ve gol. <laughs> Ümidi Zibabo man. The best in the world. Boom. Arkadaşlar gol geliyor. Onyekuru 9 yapıyoruz. Şut açıktı. Affeder miyiz? Onyekuru. Tam köşeye patlattık. Şimdi maç 9-4. O hız açık. Ve şimdi aldık. Bir daha gönderdim. Ve yiyeceğiz rakibi. Verdik pasımızı. Boom! Feghouli. Evet gençler, 10'a 4 yapıyoruz. Feghouli atıyor. Öyle yakalarım hızdan adamı.
Mükemmel bir gol geliyor. Orada hızı çok iyi kullandık. Ve 10'a 4 öne geçiyoruz. Feghouli. Haydi beyler haydi. Şu an dribbling açık. Şöyle bıraktık önüne. Geriye doğru döndük. Vur Lemina ve gol. Easy easy. Come on come on diyoruz arkadaşlar. Lemina. Babo. 14 yapıyoruz. Rakibin aklını alıyoruz. GG. Görmüş olduğunuz gibi Lemina vurdu.
Drop it like it's hot.
Ve kaç oldu? 10, 12'ye 4. İkilik bir gol. Ve işte bu. Haydi beyler. Yürü Belhanda. Durma Belhanda. Bastır Belhanda. Oyna çizgiye doğru. Feghouli. Feghouli. Ayağımdan çok açtım. <laughs> 4'e 12. Şimdi yine tam geliştirici. Muslera al oğlum onu. Çok güzel. Haydi Muslera yardır. Arkadaşlar biraz bekliyoruz. Bizimkilerin öne çıkmasını gönderdim. Ama geçmedi. Lan kalede boş. Kalede boş. Gol geliyor. 12-7 oluyor gençler. Tam geliştiriciyle adama top kaptırmazsın. Öyle acımazlar. Şu an hız açık. Ama işte rakibin defansı yerinde. Ama bize işler mi? Feghouli yaptı ortasını. Geçmedi Falcao'ya. Hız çarpı 1. Evet gördüm şurayı da. Çok güzel, bunu atarız. Pasımızı verdik. Vur oğlum ve gol. Belhanda. Adamın aklını alırız reis. 13-7 oluyor gençler. Belhanda atıyor. Sakin. Hızdan yakaladık rakibi. Ve çarpı birimizle atıyoruz. Yine ona tam mı geldi? Yok, dribbling. Dribbling 3. Oy, bize birlik birlik geliyor. Evet arkadaşlar, top Gaya'da. Gaya yapıştırdı. Alayım onu. Alalım onu. Hayır ya. Adam üçlük dek geldi yine ya. İki tane üçlük golle farkı kapattı. 10'a 13 oldu gençler. Onyekuru bıraktı arkadaşlar. Vur Belhanda. Vur Emre Akbaba ve korner. Hocam bize de bir tam verirsin artık. Yok, pas verdi arkadaşlar. Şöyle topun üzerine bastım. Oynadım içeriye. Bir pas daha. Vur Lemina ve gol. Çok kritik bir gol geliyor. Lemina. Ümidi Zıbabo man. Boom. Lemina atıyor arkadaşlar. Üçlük atıyoruz hem de. Helal olsun diyorum. Lemina.
Bakın bizde bir de pasa çıktı yani. Öyle yardıramadık da. Ama şu çocuğa iki tane üçlük lazım. Yani imkansız değil. Dribbling çarpı 3. Çıkmaz o top. Helal lan. Şimdi Falcao verdi pasını. Onyekuru, Onyekuru, Onyekuru. Oyna içeriye. Vur oğlum. Belhanda kaçırdı. Evet gençler, pas geldi şimdi Morata. Yine pasını veremedi. Dribbling çarpı 2. Pas olarak kullandılar. Belhanda ve maç bitecek. Son atak olur mu? Ve maç bitiyor. Boom. 10'a 16 kazanıyoruz arkadaşlar. Galatasaray challenge'ımızda çok tatlı, çok güzel bir maç oluyor. Radamel Falcao 4 golle oynadı gençler. Çocuğa 2 tane üçlük denk geldi. Hele bir tane de tam geliştirici denk geldi. Bize hiç çıkmadı tam geliştirici. Ama ona rağmen 16'ya 10 kazandık. Hemen gollerimize bakalım. Gençler biz normal olarak 4, 6, 8, 10, 11 tane gol atmışız. Arttırmasız. Arttırmasız 11 tane gol atmışız. Rakibimiz 4 tane. Yani o arttırmalar olmasa 11'e 4 yenmişiz. Ama o üçlük attı. Biz çok birlik attık. Böylelikle 16'ya 10 kazandık Galatasaray takımımızla. Görmüş olduğunuz gibi Falcao 10 almış. Onyekuru, Belhanda yine Feghouli 9.5, Donk 9.4. Mükemmel bir maçtı gençler. Arkadaşlar dediğim gibi gelecek bölüm diğer büyüklerimizi de yapacağız. Yorumlara yazın hangisi gelsin. Ve bu galibiyet için, bu takım için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.